Herhalde randevum var.
Ne? Nereden çıkardın şimdi bunu? Yok artık.
O var ya o İpek Tekin, o İpek Tekin eline ayağına hakim olacak. Adam gibi davranacak bana.
Seninle uğraşıyor diye değil mi? Poliklinik, poliklinik.
Doktor aklın fikrin aşk meşk.
Açmamış bile ya.
Demek bir hastanın randevusunu gasp ettin öyle mi? Bunları kimden öğreniyorsun acaba? Sen bir şey söylemeyecek misin Ateş?
Bir dahaki sefere yakalanma. Evsiz kadın. Niye bu kadar ilgileniyorsun bu vakayla?
Bu vakanın nesi ilginç Allah aşkına?
Asıl ilginç olan ne biliyor musun? Bu vakayı almamak için bu kadar çok direnmen.
Nerede bu kadın?
Bakteriyel menenjit çok bulaşıcı bir hastalıktır. Eğer hastaneden çıkmışsa sorumlusu biz oluruz.
Vurulduğunu hissetmemiş. Seni buradan mı ısırmıştı?
Beni bileğimden ısırdı ama acımıyor.
Nereden?